Merhaba sevgili dostlar, bugün günlerden katlanabilir akıllı telefon günü ve şu an elimde Samsung'un yeni nesil katlanabilir akıllı telefonu tutuyorum ve bunun adı da Galaxy Z Fold 7. Evet, yeni nesil bir ürün. Açtık ve şu an karşımıza ne görüyoruz? 8 inçlik QXGA diye bir çözünürlükte bir ekran var. Dynamic AMOLED bir ekran. 120 Hz'e kadar ayarlanabiliyor ve buradaki çözünürlük 2184'e 1968. Ve diğer bir özellik ise 368 ppi'lik bir piksel yoğunluğa sahip olması. Şimdi bu üründeki diğer bir fark ise işlemcisinde yatıyor. Çünkü Samsung burada Snapdragon 8 Elite for Galaxy adlı bir işlemci kullanıyor. Bu size ne sağlıyor? Özellikle yapay zekada çok daha iyi bir performans ve pil ömrünün artması anlamına geliyor. Ön tarafa baktığımızda ise 6,5 inçlik bir FHD ekran görebiliyorsunuz. Ve kalınlık buradaki telefonun kalınlığı 4.2 mm. Baktığımız zaman oldukça ince bir katlanabilir telefon olduğunu hemen görebiliyoruz. Burada kameralara baktığımız ise Galaxy S25 Ultra ile neredeyse aynı bir kamera dizilimi var ve buradaki performans da neredeyse aynı. Yani 200 megapiksel bir ana kamerası var. 10 megapiksel bir selfie kamerası var. Bu selfie kamerasında yalnız bir düzeltme yapılmış. Burada daha geniş açı bir selfie çekebiliyor. Bununla birlikte 12 megapiksellik ultra geniş kamerasına sahip. Performansa gelince burada 3 tane farklı seçenek var. Bunlardan ilki 12 GB bellek ve 256 GB kapasite. İkincisi 12 GB bellek, 512 GB kapasite. Üçüncü seçenek ise 16 GB bellek ve 1 TB'lık bir kapasite. Pil konusuna gelince ise 4400 mAh'lik bir pil var. Bu pil az gelebilir ama bu yeni işlemci sayesinde buradaki pil verimliliğini arttırdığı için bu ürünü bir gün boyunca çok rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ayrıca diğer bir artısı ise yeni nesil Wi-Fi 7 teknolojisine sahip olması. Dolayısıyla evinizde bir Wi-Fi 7 router olduğunu düşünürsek çok hızlı bir şekilde bağlantı kurabiliyorsunuz ve hızlı bir veri transferini gerçekleştirebiliyorsunuz. Evet, şimdilik bu kadar. Detaylı bilgi için lütfen bizi takip edin.